Bey Adamuslar üçüncü bölümle devam ediyoruz. En son Kovan Adası'nda görevleri yaptık. Bizi Ramon'a geri yollamıştı. Bir şey yapmıştık. Tabanca, hemen onu alalım. Oo bak, dombiller çıkmaya başlamış. Silah yapmadan adadan çıkamıyorduk. Onu geçen bölüm söylemiştim. Nasıl yapacağımızı da göstermiştim. Şimdi şunları bir o kadar tabanca yaptık, acı kullanalım. Biraz odaklanması çok uzun sürdüğü için mermi de çok. En hızlı hızlı böyle fazla fazla ateş ediyorum. Zombiler de dinleniyor, helal olsun. Şimdi şu lastiği alamıyorum maalesef. Bakın şöyle mermileri toplayayım. Şu dombiliyi hemen. Önce dombili. Baksana bayağı efektif ha. Patlıyor herifler. Kanman saçılıyor. Ça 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 ça. Tabancam var, gelin. Lan şimdi gelme. Gotletirim. Topla topla topla. Hadi be, kuşu kaçırdık. Bir daha daha dikkatli olayım. Bu sahilde. Heh. Çat. Şimdi emmi bakalım ne diyor.
Hey, I thought you were dead.
Öldüğümüzü düşünmüş.
Gone so long. Where was you?
Çok uzun süredir gitmiştim falan diyor.
I was so worried you abandoned me. The boat is loaded with gas, but we can't leave yet. Andrew has the engine started. I was foolish to let him carry it. How was I to know he would let himself get bit? It's all my fault. And now I'll never get out of here. Will you go back to him and get it? <laughs> You are too kind to a broken man. But don't expect him to just give it to you. He might try to come with us. Best not to tell him we're leaving. Tell him, I don't know, tell him something that will make him give it to you. It's cruel, I know, but it must be done. Just go.
Tamam, bizi Andrew'a geri yolluyor. Botun malzemesi. Aha bak şurada da bir çılgın. Çanta istiyor. Lan çanta bulsam kendim kullanacağım. Neyse bir hayvan bulursam derisini yüzer veririm. Çanta yaparım sana. O maymunların da hani ana görev değil ama yan görev yapmakta fayda var. Ödül veriyor sonuçta. Hem de Steam'de başarım kazanıyorsunuz. Şunu şöyle bir gotletek. Çat. Bakalım dombili tek atamıyoruz. O şu meyve tekrar vermiş.
Lan. Andrew nerede? Kusura bakma. Tüylerini almam lazım. Şöyle hop. Bayağı oldu tüyümüz, güzel. Seninle bir şey yapamıyoruz. Senle de. Halbuki suyun bir şeylerle. Yok, bunları ileride bir maymuna vereceğiz. Hadi sen git.
Oh, it's you. <sighs> Pretty much considered you dead. Did you find, uh, Ramon?
Öldüğümüzden oldukça eminmiş.
It's so fucking cold around here. I'm so hungry.
Çok aç.
I could eat you if I could grab you. Relax, just fucking with you. <coughs> Apart from coming to save me, what's new?
Çok yavaş konuşuyor ya.
What?
Şöyle bir geçelim.
The engine starter of the boat? Hey, that's my insurance. No deal. Wait, wait, I changed my mind. You can have it. Boat's a wreck anyway. <sighs> Bring me some food.
Bana biraz yemek getir diyor.
No roots and shit. I need meat.
Tamam. Şurayı bir yakalım. Elimizde hiç e, yemek var. Verek. Şimdi bir dakika, şuna bir... Bunda ne çıkıyor mu?
<coughs> You got it?
Elimdeki yemeği niye yemiyor acaba? Neyse, şurada bir geyik daha vardır belki. Şimdi buna bir yemek bulup pişireceğiz. Ki görev olsun. Ondan gerekli malzemeyi alacağız. Biz sana eti nereden bulalım şimdi? Hadi dua edek de bir geyik daha olsun. Aha vallahi var. Ha. Oh be, bu sefer kaçırmadık da acayip hareket ediyor ha. Çok güzel, bak şeyi de elde ettik. Yok, çanta elde etmek için misina tarzı bir şey lazım.
Hemen gidip Andrew'u besleyelim. Buradan bir fırt da su içelim hazır buradayken. Susuzluk musuzluk çekeriz mekeriz. Riske girmeyelim. Geliyorum Andrew. Şimdi dur bir konuşalım. Lan ne soba yakıyor?
You, where the fuck is my food? Well, thanks.
Küfür ediyor şimdi teşekkür ediyor.
Hey.
Piçe bak. Küfür ettirdi beni. Aldık malzemeyi.
Let me eat.
Abi şunu değiştir. Şimdi şuradan geçebileceğiz mi acaba? Yok, bura tıkalı. Acayip yiyor ha. Şapurdata şapurdata. Bir tabancayla gidelim. Şurada ne var? Mermi. Şimdi Raymon'a geri gidelim. Şöyle iki üç de zombi öldürek. Şurayı bir açalım ya. Burada belki malzeme bir şey vardır. Hemen şöyle malzemeye geçelim. Ne aldık? Kombin. Bize lazım bir şey çıkmadı. Şurayı da açalım. Raymon'a gidelim artık. Abo! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce şunları bir öldür. Şurada büyük şey var. Şunu öldüreceğiz. Şu açık alana gelelim. Abi sen nesin? Dur, daha oyunun başındayız ya. Unutmuştum bak bunu ha. Abi çekil çekil çekil. Kaç kaç kaç. Aha, kafası çarptı. Ha, böyle böyle çarptırabiliyoruz herhalde.
Dur şöyle duralım, belki gene koşarken şuraya çarptırabiliriz. Hop. Aynen durabildik. Da canı gidiyor mu bilmiyorum. Aman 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 aman. Gene çarptı. Ballıyız. Kotlet kotlet kotlet. Aha öldü. Oo. Güç iksiri aldık. Vallahi mühimmatın yarısını yedi anca öldü. Tehlikeli adammış. Ben de diyorum bir ses geliyor geliyor. Wow wow. Hi. Oğlum zombi niye oturuyor onu anlamadım ha. Enteresan. Şurada aynen bitki var. Emmi geliyor zemmi.
You have the engine starter? <laughs> Ah, great. Let's get it installed and get the hell out of here. Halfway home. <laughs> Didn't I say? I have an escape plan, amigo. Ready?
Hazırız. Şimdi şuna Q ile bakın o bir iki şu alttaki şeyleri bir iki ile değiştiriyoruz. İkinci oyunda E Q ile değiştiriyoruz. Yaptık. Şimdi git diyor. Gidelim. Nereye gittik? Aha da buraya geldik. Aha emmi burada. Şuralarda malzeme. Flashlight'ımız var zaten.
<laughs> Here's our tanker. Our rescue and salvation. I know it don't look like much, but it's gonna do the job. Trust me. I guess.
Tamam, level atladık hemen. Can düşükken bile hızlı koşalım. Aha emmi de gene ses.
Here, let me fill the tank with gas. Ah, oh, shit. Seriously? We got another problem, amigo.
Başka bir problem var.
The battery and cables for the plane are missing. Who would take that shit? It makes no sense. We cannot escape without a battery.
Bataryayla kabloları kaybolmuş.
Can I beg you to go after it? Maybe you'll find it in, in, in one of the shacks.
Git al diyor kısaca onları bize.
The ones on the east side of the island. Go there and bring back the battery and the cables. Sorry to have to do this to you, but you are a good friend to help. Be careful. It's mad monsters on that part of the island.
Şu ikisini bulacağız.
Şunu da alalım. Maymuncuk sen ne istiyorsun? Pişmiş. Balık istiyorsun da olta yapacak şey yok ya. Şununla olta yapabiliyoruz da misinam yok. Kombin. Şununla birleştirelim. Çıksın aradan. Bunu lüzum yok. Şunu bırak. Şunları canla kombin edelim. Depomuz zaten az. Şu oku da şu tüyle. Şunu at. Seni de at artık. Canımız güzel. Bayağı biriktirdik. Anam görmedim bir an bunları. Hay hay. Neye hay? Sürekli hay. Gene şeyin kuralları. Şunu yakalım. Lan ne dalıyorsun? Şunu alalım. Şu telsize bakmayacağım. Bir tane Doktor Miller var başka bir adada. Hani oraya gitmemizi falan istiyordu. Orayı ana görevimiz şeysi değil o. Ona ilerleyen zamanlarda bakarız. Ha bakın bunlar zırhlı. Bu zırhları alabiliyoruz. O yüzden sadece direkt kafalarına gotletmemiz lazım ki öldürebilelim. Kombin. Şununla kombin edeyim. Giy. Bakın böyle cafcaflı bir şey elde ettik. Lan bunlar da topraktan çıkıyor ha. Çılgın herifler. Gececiler çıkmaya başladı. Şunu hemen şununla yapalım. O lastikleri parçalıyoruz. Derilere kullanacağız onu. Abi şunlar da ölmek bilmiyor ya. Tehlikeli adamlar valla. Şurada kemik var mıydı? Heh. Kemik çok önemli. Yani nedenle bir kemik daha bulunca göstereceğim. Şimdi hemen o kemik nerede? Onu bir şöyle bir kombinle bir sivrileştirelim. Heh, şu da kalsın. O da lazım olacak. Ee, ikinci oyunun en büyük farkı şey bunun. Ee, ikinci oyunda bir kamp alanımız vardı. Oraya binalar falan kurabiliyorduk. Görev yapınca ayrı bir dünyaya yolluyordu bizi. Burada her şey aynı haritada.
Şöyle gotletelim. Tabanca başlangıçta iyi oldu. Nereden çıkacağız? Heh, şuradan çıkış var. Abo. Odaklan odaklan. Abi oka mı geçelim? Tüylü ok hadi. Kafaları den niye geçmiyor? Bak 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 nasıl geliyorlar. Abi şu tabanca daha hızlı. Hemen. Abo dombili geliyor. Kaç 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 kaç. Dombili patladı, Allah seni. Allah'tan acık zırhımız var. Şuradan bir su içelim. Abi yeter gelmeyin ya. Şuna tek atamadık. Ve şöyle bir gotlen güzel kardeşim. Değerlerimiz fena değil. Hemen şurada bir ateş yakalım. Şurayı bir kurtaralım. Bak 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 tek de ölmüyor. Hop. Abi ne yapalım? Şurayı bir aradan çıkartalım. Abi arkadan şu dombiller falan gelecek diye tırsıyorum. Hadi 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 hadi. Ya bu normaller gelsin problem değil de zırhlılar gelince sıkıntı. Sadece kafalarına odaklanmamız gerekiyor. Dur bir ya şunları yakın silahla daha hızlı. Şöyle biraz efektif hareket de olsun. Hemen bir şu dombiliyi hallet. Abi kaç tane dombili? Hop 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 hemen bir can basalım. Abi bayağı tehlikeli ya.
Hop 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 hop. Aman ha anca. Şunu alalım. Şurayı bir kapatalım. Şunu al, şunu al. Şurada güzel bir sev yap. Şimdi bu bölümü de bu sev alanında bitirelim. Ee, kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere.